Abasıyanık, Sait Faik, Adapazarı bin dokuz yüz altı, İstanbul bin dokuz yüz elli dört. Hikayeci. İlk öğrenimini Adapazarı'nda Rehberi Terakki adlı özel okulda yaptı. bin dokuz yüz yirmi bir. Bursa Lisesi'ni bitirdi. Fransa'nın Grenoble kentinde üç yıl kaldı. bin dokuz yüz otuz üçte yurda döndü. Birçok işlere girdi ama hiçbirinde temelli çalışmadı. Halıcıoğlu Ermeni Yetim Mektebi, Türkçe grubu öğretmenliği, Haber Gazetesi'nde adliye muhabirliği gibi işlerden sonra bin dokuz yüz kırk iki yılından sonra tümüyle serbest bir hayat yaşadı. kırk sekizde karaciğerinden rahatsız olduğu anlaşıldı. Siroz hastalığı onun ruhunda yıkıcı ve olumsuz bir etki yaptı. Ömrünün son beş altı yılı karamsarlık içinde geçti. elli dört yılı on bir Mayıs'ında hayatını kaybetti. Sait Faik'in sanat ve edebiyatla ilgisi yirmi sekiz yılında başlar. Önce şiirler yazdı. İlk hikayesi Mendil'dir. Ünü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra arttı. En verimli yılları kırk sekiz elli dört arasıdır. Hikayelerinden birçoğu yabancı dillere çevrildi. Kendisine elli üç yılında Amerika'daki Mark Twain Derneği Fahri üyeliği verildi. Ölümünden sonra sürekli oturduğu Burgaz Adası'ndaki evi Sait Faik Müzesi haline getirildiği gibi her yıl yayınlanacak en iyi hikaye kitabına verilmek üzere Sait Faik Armağanı Fonu kuruldu. İlk hikayesi Mendil'den başlayarak yeni bir ruh yapısı ve dünya görüşü ekseninde gelişen hikayeleri otuz beşten sonra kendine özgü, içtenlikle dolu bir dil, anlatımdan güç alan, konuyu ikinci plana atan bir yapıya kavuştu. Hikayelerinin konularını Adapazarı'nda geçen çocukluk anılarından, babamın ikinci evi, bohça, orman ve ev, İstanbul'un alt ve orta tabaka insanlarının, özellikle Burgaz balıkçılarının yaşamından aldı. Onların dramını çoğu kez kendi sıkıntısı ve avare halleriyle kaynaştırarak yansıttı. Balıkçı, bahçıvan, dondurmacı, çırak, işsiz, falcı, meyhaneci, hamal tiplerini çok iyi işledi. Anlatımının en belirgin özelliği tabiliktir. Konuşur gibi bir söyleşi havasında yazar. Şiirli ve etkili bir dili vardır. Yeni bir cümle, yapısı, zengin kelime hazinesi, seçkin buluşlarıyla kırk beş yılından sonra yetişen hikayecilerimizin çoğunu etkilemiştir. Son olarak eserlerinden bahsedelim. Hikaye, Semaver, bin dokuz yüz otuz altı, Sarnıç, bin dokuz yüz otuz dokuz, Şahmerdan, bin dokuz yüz kırk, Lüzumsuz Adam, kırk sekiz, Mahalle Kahvesi, elli, Havada Bulut elli bir, Havuzbaşı elli iki, Son Kuşlar elli iki, Alemdağ'da Var Bir Yılan elli dört, Romanları Bir Takım İnsanlar bin dokuz yüz elli iki, Kayıp Aranıyor bin dokuz yüz elli üç, Şiir Şimdi Sevişme Vakti bin dokuz yüz elli üç.